Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru değildir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyiz. Evet, bana bunu da mı revan gördün ve revanım? İnceleyelim. Sonra Cardano'yu inceleyeceğim. Sonra B T T'yi inceleyeceğim. Sonra Lina'ya bakacağım. Siz bu e, ölçekte coin'i şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu geçebilirsiniz ilgilenmediğiniz kısmını. Cılız ve Holo'yu bir önceki videolarda inceledim. Yani buradan takip edebilirsiniz. Burada yükledim. Daha bak yarım saat önce Cılız, iki dakika önce de Holo yüklemişiz. Şimdi bunları geçelim. Anlattık bunların ne olduğunu. Ravan'a bir bakalım. Arkadaşlar Revan'da dedik burası sağlam. Bak bak kardeşim, güzel kardeşim. Telegram grubundan da yazmıştım. Bir arkadaş sormuştu. Bak altında mum kapatmadığı sürece dedim. Direncin altında mum kapatırsa hedefi neresidir dedik? Yeşil çizgidir dedik. Burası bu arada destek, yanlış söyledim kusura bakmayın. Desteğin altında mum kapatmadığı sürece hedefi yeşil çizgidir. Bak işte aslında ben genelde kanal yapısı kullanıyorum da son zamanlarda ince kalın çizgiler kullanıyorum. Kalan, kanal yapısı daha iyi aslında bu destek ve direnç seviyesinde. Ama bak görüyor musun? İğne atmış ya, şuraya iğneyi atmış. Demiş ki gitmiyorum kardeşim, gitmiyorum, düşmüyorum demiş. Demiş mi? Demiş abi. Demiş. Bak gör, bak, bak gör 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 daha ne kadar yakınlaştırayım. İşte bu destek ve direnç seviyesi bu yüzden çok önemli. Bak tam şuraya bir iğne atmış arkadaşlar. Tam bak gel abi şöyle iğneyi atmış. Altında mum, altında mum kapatması nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın burada onu da açıklayayım. Gelir altına böyle gelir. Açılışı gene buradan yaptı ya. Böyle çizginin üstüne geçmek yerine böyle gelir. Mum kapatırsa altında mum kapatmış deriz yani. Ee, hemen altına kırdığı anda mum kapattı veya kırma de, demeyiz yani altına geçtiği anda. Şimdi Ee, bana bunu da mı revan gördün? Sıradaki hedefimiz sıfır nokta iki yüz yirmi üç seviyeler arkadaşlar. Bana bunu da mı gördün? Düşmanımız, direncimiz sıfır nokta iki yüz yirmi üç seviyeleri. O seviyeleri geçtik. O seviyeler de geçecektir zaten. Ee, biraz yataya bağlı, ba bağlar arkadaşlar. Ben daha önce bu coin'i incelerken yani buralarda incelemiştik. Demiştik böyle olmuş, böyle olmuş. Sonra buralara gelmiş. Bakın buralara gelince gene bir yükseliş gelebilir tarzında. Yeşil çizgiye her değmesinde bir yükseliş yaşıyor. Ben bu coin hakkındaki düşüncemi iyi kötü bilen bilir. Ee, gene bir süre yataya bağlayacağını düşünüyorum. Evet. Mesela şey olabilir. Ee, nasıl bak şunu bir sileyim güzel kardeşim. Şunu bir sileyim, gözünüze takılmasın. Çünkü benim gözüme takılıyor, sizlerin takılmasın. Güzel canlarım, ciğerlerim, tamam mı? Şimdi bak böyle gene buralara yükseliş yaşayabilir. Buralara yükseliş yaşayabilir. Ama ben daha zirvesini henüz şey yapmayacağı seviyesindeyim. E, düşüncesindeyim. Yenilemeyeceği düşüncesindeyim. Yani buradaki zirvesini şu, şu an burada bir zirve yaptı ya, onu yenilemeyeceği düşüncesindeyim. Tekrar şuralarda bir yerlerde yeşil çizgisine dokunup asıl yükselişini gene o zaman yapacağı düşüncesindeyim. Olmayabilir. Buradan zirveye de gidebilir. Ama benim düşüncem bu. Anlattıklarımıza yatırım tavsiyesi değil zaten. Şimdi E M A Ribbon'a bakalım. Güzel E M A Ribbon, bak görüyor musun? Altına geçemiyor. E M A Ribbon'ın altına geçse zaten düşüş trendi başlayacak. Bence şu an bu coin için olumlu bir hava var. Olumlu bir hava var. Onu söyleyeyim. Olumlu bir hava var bu coin için. Ee, kendisini E M A Ribbon'ın üstünde atmış. Bir dahaki mum da E M A Ribbon'ın üstünde açılacak zaten. Güzel. Olumlu bir hava var şu an bu coin için.
Ee, Bollinger Bandları güzel rahatlamıştır. Ona da bir bakalım. Evet, dediğimiz gibi yani çok ciddi bir rahatlama yok ama gene de bir rahatlama var arkadaşlar. Yani buradaki gibi bir rahatlama yok ama zaten burada da buradaki gibi bir yükseliş yoktu. Bollinger Bandı da rahatlıyor. R S I da rahatlıyor. Günlük grafiğimize bir bakalım. Günlük grafikte güzel. Bak günlük grafikte de yeşil çizginin üstündeyiz. Yani şu an bu coin'de durumlar olumlu arkadaşlar. Olumsuz bir durum yok. Bir çanak yapısı vardı. Çanak yapısının hedefi sıfır otuz beşler, sıfır otuz altılar demiştik. dört saatlikte de sanki bir çanak yapısı yok. Yok, dört saatlikte yok, tamam. Ee, güzel. Ben bu coin'den ümitliyim. Güzel. Güzel gidiyor. Bir sıkıntı görmüyorum ben. Cardano'ya bakalım. Cardano. Ya Cardano'da ben akşam bunu incelerken yanıldım. Şunu unuttum. Coinbase'de bir coin haber çıkarsa coin hakkında söylentiler çıkarsa o söylentilerle birlikte herkes alım yapar. Bakın gösteriyorum grafik üzerinde. Şuradaki düşen trendi kırdık. Sarı çizgi, onu siliyorum. Ee, başka neyle işimiz yok burada? Şununla işimiz yok. Bunları bir sileyim. Grafik temizlensin. Bununla işimiz yok. Bunu da silelim. Bunlar da önceki incelemelerimiz yani. Şu bizim Joseph Joseph çizgimiz olsun. Kanalı kadınlar inceli izliyor olabilir. O yüzden Yusuf Yusuf değil Joseph Joseph diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi bir coin hakkında haber sö-, söylenti çıktığı zaman, söylenti çıktığı zaman fiyat yükselmeye başlar. Görüyorsunuz. Söylenti çıktığı zaman fiyat yükselmeye başlar. O söylenti gerçekleştiği zaman da söylenti yükselirken alım yapanlar, söylenti yükselirken alım yapanlar o coin'i geri satar ve fiyat düşer. Ben dün bu detayı, ya çok önemli bir şeydi bu. Ben kaçırdım. Unuttum yani bunu. Gerçekten unuttum. Yapmamam lazımdı. Bir hata yaptım orada. Ee, şimdi mavi çizgi düştü. Mavi çizgi bizim yükselen trendimizdi. Ma- Bakın görüyorsunuz mavi çizgi Cardano'da nerelerden yükselen trendimizdi. Yani Şubat'ın başlarından gelen bir yükselen trend. Onun da altında zaten şuralardan gelen bir yükselen trend gene var. Ama mavi çizgiyi de esas alabiliriz tekrar bir yükselişi öngörmek için. Şimdi şu seviyede bir nokta on yedi seviyelerinde dolar bazında bir desteğimiz var. bir nokta on yedi. Güzel bir destek, sağlam bir destek, sağlam bir dirençti. Eskiden sağlam bir düşmandı. Şimdi sağlam bir dost oldu bu bir nokta on yedi on altı seviyeleri. Buradan desteğini aldı. Bura, buraya doğru gidiyor. Tekrar yükselişe geçebilmesi için buralara atması lazım arkadaşlar. Tekrar yükselişe geçebilmesi için buralara atması lazım. Bir de benim bu coin'de bir, bir şey dikkatimi çekti. Mesela dün buradaki zirvesine çok yaklaştı. Dün buradaki zirvesine çok yaklaştı. Tamam mı? Eski, e, en son buradaki zirvesine son yaklaştığında, çünkü ben buralardan satmıştım. T nerelerden aldığımı, karımı, ana paramı almıştım. Buralardan aldığım coin'de ana paramı buralarda almıştım. Karımı içeride bırakmıştım. Hala karım var burada. Yani bu coin'i hala takip ediyorum ben. Çünkü param var içeride. Buradayken Türk lirası karşılığı olarak on bir doksan beşlerde falan satmıştım. on bir doksanlara. Dün de buralara yani hemen hemen kırmadı ama bu seviyelere gene geldi. Bu seviyelere geldiğinde arkadaşlar Türk lirası karşılığı da şey olmadı. Gene e, on birin üstüne çıkmadı. on dokuz yüzlerde, on sekiz yüzlerde kaldı. Bu biraz aslında şeyle ilgili. E, hızlı yükselişlerle ve Türk borsalarıyla ilgili bir durum. Bunlar bazen tam tersi de olur. Fiyat hızlı yükselir ama Türk borsaları fiyatı takip edemez T R olarak, Türk lirası karşılığı olarak veya U S D T olarak.
Bunu da detayda verdikten sonra şimdi bu coin'imizde E M A ribbon'a bir bakalım. Güzel. E M A ribbon'dan bak alt bak bak ne kadar. Alt seviyesi zaten düşüşe geçeceğinin belirtisi. Şu an bu coin yükseliş trendinde. Daha yeni bir arkadaşımız yazmış. on nokta yediden şey aldım. Bu coin'i aldım. Fena zarardayım. Çok kısa bir vadede bir iki haftalıkta burada zirve yenileyeceğini düşünüyorum. bir iki haftalık süreçte Cardano'nun şurada zirve yönele, zirvesini yenileyeceğini düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Kimseyi bağlamaz. Yatırım tavsiyesi değil. Cardano'da aynı zamanda şöyle bir des-, e, çanak yapısı mevcut gibi. Şöyle göstereyim daha iyi olacak, göreceksiniz. Bak şuradan al. Buradan al. Yani hadi şöyle olsun. Şöyle bir çanak yapısı mevcut gibi. Bu çanak yapısının da hedefi neresi olur arkadaşlar biliyor musunuz? Ben her zaman çanak yapılarında en kötü ihtimali alırım. E, çünkü bazen böyle en iyi ihtimal her zaman gerçekleşmeyebiliyor. Kırılımdan sonra bir seksen iki seviyeleri, bir seksen dört seviyeleri. Cardano uzun vadede zaten üzmeyecek bir proje. Cardano uzun vadede zaten üzmeyecek bir süreci. Kısa vadede ise buradaki destek ve buradaki mavi çizginin üstüne atmasını bekleyin derim. Çünkü bu mavi çizginin üstüne atması yükselişe geçeceğinin alameti farikasıdır diyebilirim. Burada da asıl direncimiz var. Bence senaryo ne olacak biliyor musunuz? Bence senaryo ne olacak? Şu benceyi konuşalım. Bence bu coin buralarda biraz böyle yatay hareket eder. Kırmayı dener. Kırarsa tekrar buradaki dirence yönelir, yönelir, yönelir. Sıkışır. Sıkışınca ne olur? Patlar. Patlar. Altta da patlayabilir. Dikkat olun. Dikkatli olun. O sıra o, piya-, o coin'in piyasasıyla ilgili bir durum. Yani onu o zaman konuşuruz. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Cardano'yu inceledik. B T T'ye bakalım. BitTorrent. BitTorrent'te bir çanak hedefimiz vardı zaten. Bakalım. Kulpunu oluşturdu. Şu an kulpunu oluşturdu. Ben BitTorrent'i her, yani şuralardan itibaren incelemeye başladım BitTorrent'i. Yani Mart'ın on üçünden on ikisinden itibaren inceliyoruz BitTorrent coin'i. Ee, çanak yapısından bahsettim. Çanağın yatay hareket ettiğinde kulpunun oluşup yükselebileceğinden bahsettim. Dünkü videoda arkadaşlar buralarda çok fazla yataya bağlamış. Artık bunun bir e, sert bir yükseliş yaşaması gerektiğinden bahsettik dünkü videoda. Yani yüzde yirmilik. Yani güzel bir kar. yüzde yirmi de güzel bir kar. Ee, dün şurada bahsetmiştik bu coin'den. Nerede bahsetmiştik? Evet, BitTorrent, RAVENCOİN. Yani sert bir yükseliş gelmesi gerektiğinden bahsetmiştik. dört saatlik grafikte zaten bir çanak yapısı var. Hedefi sıfır sıfır işte iki yüz elli sekizler falan. Tamam mı? Bir de bir saatlik grafikte göstermek istiyorum. bir saatlik grafikte de bir çanak yapısı mevcut. bir saatlik grafikte. E, BitTorrent'ta, BitTorrent. Ben BitTorrent'ın zaten zarar ettirmeyeceğini düşünmüyorum ama te-, zirvelerden de alım yapma taraftarı değilim. Yani buralardan niye alım yapıyorsun kardeşim? Sen buradan niye alım yapıyorsun? Saf mısın? Şuradan yani. Şu an buradaki zirvesini de yenilemeye çalışıyor aynı zamanda. Bak buradan alan adam kaç? yirmi iki Şubat'ta buradan almış mı bu adam? yirmi iki Şubat'ta buradan almış mı? Bak şu kardeşimiz şuralardan kardeşlerimiz alım yapmış yirmi iki Şubat'ta. Abi bu adamın zararını çıkarması için tekrar bir on üç Mart'ı beklemesi lazım. on üç Mart'ta bu coin tekrar bir zirve yenilemeye çalışmış. Yenileyememiş, tekrar düşmüş. on üç Mart'ta buradan alan adamın da on dokuz Mart'ta on dokuz Mart'a kadar beklemesi lazım. En azından zararına satış yapmamak için. Şimdi kardeşim Sen bu coin'i buralardan alacaksın. Buralardan alacaksın. Düşerken alacaksın. Yatırım tavsiyesi değil bunlar. Destekte alınır, dirençte satılır. Bir coin yükselişe geçince alınmaz. Düşerken alınır ki yükselişe geçince zevkle inceleyebilirsin. Şimdi dört saatlik grafikte de bir çanak yapısından bahsedebiliriz. Kulpu aynı zamanda bu. Yani bunun da hedefi kısa vadede e, neresi gözüküyor? Tabii gün içerisinde muhakkak düzeltme yapacaktır bu coin. sıfır sıfır yirmi altı seviyeleri, iki yüz yirmi altı seviyeleri gözüküyor. Yani iki yüz yirmi altı bin otuz üç seviyeleri gözüküyor şu an için. Kısa vade için gene bir saatlik grafikte de böyle bir çanak yapısı mevcut. Bunlar burada bir kalsın. dört saatlik. dört saatlikte de zaten kulpu yani bu çanak, bu da kulpu. Tam bir çanak kulp. Yani mükemmel bir çanak kulp pozisyonu var arkadaşlar. Mükemmel bir çanak kulp pozisyonu var bu coin'de. E, yükselişe gebe olduğunu buralarda bahsettik. Ya buralarda bahsediyoruz. Buraya gelince adam bana alım yapayım mı diye mesaj atıyor. Kardeşim kızacağım sana, kızamıyorum. Tanısam emin ol sana çok pis kızarım yani bunu soran kardeş. Direncini soruyorsunuz. Direnci en yüksek sevi- seviyesi olan burası arkadaşlar. Hemen bunu da kırmızı yapalım. Şu seviyeyi kırdıktan sonra retestini yaparsa çanak, zaten şu an çanak yapısı tam anlamıyla bir tamamlanmış. Geriye doğru hareketler, çekilmeler olabilir. Bunda bir soru, sıkıntı yok. Raven BitTorrent'te de güncel durum bundan ibaret. Yani sürekli destek direnç çiziyorduk vesaire. Bak buralarda inceledik. Desteğimiz bu, direncimiz bu. Dün akşam söyledik arkadaşlar. Buradaki direnci kırmış. Buraya doğru hareketini yapacak dedik. Yaptı. Şu an bir çanak yapısından bahsediyor. Yapacak mı, yapmayacak mı? Yanılıyoruz mu, yanılmıyoruz mu göreceğiz. Evet, yani şu güncel desteği burası olsun. Bunun kalsın güncel destek seviyesi de. Buranın altına kırarsa. Ee, BitTorrent'te da E M A ribbon'a baktık zaten. Bollinger Bandlarına bakalım. Evet güzel. Bak Bollinger Bandları yataya bağladıkça yükseliyor. Yataya bağladık. Burada da yataya bağlamış. Bak sıkıntılı bir durum. Fake bir yükseliş de olabilir. Gerçi hacim var. Güzel hacim var ama çok ciddi bir hacim yok. Yani buradaki gibi bir hacim yok. Hacim var ama buradaki gibi bir hacim yok. Gene dikkatli olmakta fayda var. Hani herkes bu fincan kulp fincan kulpu hesaplıyor. Ee, terste yatırmak için de bir şeyler olabilir. Yani stop arkadaşlar, bir sürü ihtimal var. O yüzden nedir? En mantıklı olan stoplu hareket etmek. Stop koyacaksınız. Diğer türlü çok zarar edersiniz. Fincan kulpumuz oluşturmuş. Kısa vadede burası. Bir iki haftalık süreçte orta vadede hedeflerimiz iki yüz elli sekiz, iki yüz altmış, iki bin, işte iki yüz yetmiş seviyeler arkadaşlar. B T T'de de bu. Lina'ya bakalım bir de son olarak Lina'ya bakalım. Ya Lina kızacağım kızamıyorum bak. Bu coin buradan alınır mı kardeşim? Sen saf mısın? Başka borsadan açayım. Çünkü, çünkü dün Binance'de yayınlanacağını duyunca arkadaşlar alım yaptı. F T X'ten açalım. Bak. Görüyor musun kardeşim? Yataya bağlamış. Bu bir süre yataya gider. Güzel bir proje olacağı belli olursa tekrar bir yükseliş yaşar. Ya da tekrar böyle sağlam bir yerde Coinbase'de falan, Coinbase'de bir şey mi onu bilmiyorum. Böyle sağlam bir haber gelirse gene tekrar bir yükseliş yaşar. Şu an için yani çok teknik analiz alt seviyesi E M A Ribbon'ın sıfır nokta yüz elli altı seviyeleri. Arkadaşlar bu tür coinler nasıl olur biliyor musun? Sen bunu F T X'ten alırsın haberi duyunca. Binance'de beş dakika on dakika bekler, yükselince satarsın. Tamam mı? Bu tür coinler böyle olur. Bu tür coinlerde bu iş böyle yürür. Çünkü genelde insanlar böyle yapar. Bak buradan buraya hep yükselmiş haber yayıldıkça. Yayı, e, değil mi? Yükselmiş yükselmiş artık sonra düşmüş. Neyse. Lina biraz sabredilmesi gerektiği taraftarayım. Yani e, şuradan şuraya zarar ya biraz Kısa vadede biraz daha şey yapabilir. Buradan alan insanlar, buralardan alım yapan insanları üzebilir kısa vadede ama uzun vadede yapacağı güncellemelere, yapacağı haberlere, yapacağı işlere bağlı olarak yükselmeler gösterecektir Lina'da. Benim inceleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın arkadaşlar. Ee, bol kazançlar diliyorum. Hoşça